Burada ne varmış? Hah, gel prensesim. Gel de seni öpeyim. O zaman ben de seni öpeyim. <laughs> Gıdıklandım. Tatlım, hu hu, lütfen uyan. Aa, bugün benim doğum günüm. Aynen öyle ve sana bir hediyemiz var.
Mutlu yıllar.
Ya teşekkürler, umarım bir köpektir. Çok heyecanlıyım. Ha, oyuncak mı? Bu köpek değil ki, sahte. Hayır, hayır, hayır. Köpek istiyorum, gerçek pofuduk bir köpek.
Ne? Köpeklerden nefret ederim.
Sadece bir köpek istiyordum. Yaşasın. Kim varmış burada? Çok tatlısın. Ve sanırım artık sen benimsin. İşte başlıyoruz. Ama bir dakika bekle. Iy, bu koku ne böyle? Aa, havlu, gel seni yıkayalım. Ay babam. Sus, sessiz ol. Umarım uyanmaz. Aman aman, gel çabuk.
Hepsi. Ha? Bu da neydi öyle? Tüy mü? Hepsi. Köpek mi, evimde mi? Ey, öyle ya da böyle seni bulacağım. Evet, bir iz buldum. Hepsi. Sadece takip etmem gerekiyor. Hepsi. Ay, hepsi.
Ama banyodan önce saçını tarayalım. Güzel bir hismiş, hoşuma gitti. Yavaş ve naziz, aynen böyle.
Neredesin bakalım sinsi dostum?
Aferin sana. Şimdi şu tüyleri çıkaralım. Çok güzel ve kolaydı. Aa, bir fikrim var.
Seni mutlaka bulacağım. Benden saklanamazsın.
Bak sana ne getirdim. Ya tatlılığa bak. Ha?
Demek buraya geliyor. Ha, yakalandın. Buldum seni. İşte geldim. Oh.
Güzel, sonunda kesebildim. Ha baba, ne yapıyorsun burada?
Çok özür dilerim, yemin ederim hiçbir şey görmedim.
Çok yakındı. Oh. Hey prenses, iyi misin? Gayet iyiyim. Harika, sonunda gitti. Tişörtüm. Olamaz. Ne oldu? Patilerin çok pisler. Hemen temizlemeliyiz. Şuna biraz sabun dökelim. Ve başlıyoruz. Patilerin tertemiz oldu değil mi? Ay, nefesin. Korkunç. Umarım ağız kokusu içinde bir çare vardır. Lütfen kocaman açalım. Bırak da temizleyeyim. Ya güzelim.
Tak tak.
Ha?
Canım çıkar mısın? Benim de tuvaletim geldi.
Tanrım, ne yapacağım? Doğru ya, havlu.
Jenny hadi ama.
Çıkıyorum.
Nihayet, neden bu kadar uzun sürdü?
Sürmedi ki, girebilirsin.
Ha. Ama neyse, sonunda duş alabileceğim. Ha, peki bu ne? Güzel kokuyor. Ha, çok iyi.
En sevdiğim.
Nefis kokuyor, ben de biraz istiyorum. <laughs> Enfes. Aç mısın canım? Ya. Aç mıyım? Açlıktan ölüyorum. Bak. Sana lezzetli bir şeyler bulayım. Bu olmaz, bu da olmaz. Açım, açım, açım. Bu da olmaz, hayır. Bu mu? Ay, yemek vakti, yemek vakti. Bu da olmaz. Ha, neler oluyor? Olamaz prenses, ne yaptın sen? Lütfen geri ver. Hayır, artık benim.
Sonra ona baktı ve... Ne? Hey! Neler oluyor orada?
Hayır, lütfen hayır, bırak gitsin. Aman tanrım, şu hale bak. Kötü kız. Olamaz.
Jenny.
Çabuk bu pisliği temizlemem lazım. Oh.
Jenny canım.
Okuyormuş gibi yapalım.
Hey, nasılsın?
Merhaba baba.
Garip. Bir şey duydum sanmıştım.
Git buradan, lütfen git buradan.
Sanırım her şey yolunda. Görüşmek üzere.
Oh, gitti. Prenses? Burası çok havasız. Iy, iğrenç oyuncaklar. Otur canım, aferin kızıma. Sana aldığım nefis şeyleri yeme vakti geldi. Bir tane benim için. Bir tane de baban için. Ve bir tane daha.
Bakalım neyimiz varmış. Ha. Ha? Oh, orada bir köpek gördüm sandım.
Selam yakışıklı.
Ha? Yok artık, gerçekten köpek. Yakaladım seni.
Merhaba baba.
Ay pardon, sanırım yorgunum.
Aç mısın?
Evet, açlıktan ölüyorum. Biraz gevrek alayım. Ha, güzel kokuyor. Ve tadı da güzel.
Iy.
Çok iyi. Gerçekten leziz. Vay canına, bu da ne böyle?
Ne? Hiçbir şey.
Ah, peki. Bir tane daha alayım. Dışarı çıkma zamanı. Peki ayakkabımın teki nerede? Tuhaf. Hey Jenny, ayakkabımı gördün mü?
Hayır baba, görmedim. Ne? Hayır, ıy. Hey prenses, hayır, geri ver şunu.
Üzgünüm baba, işte ayakkabın.
Oh, teşekkür ederim. Ama hey, bu da ne? Oh, korkunç kokuyor. Ama neyse, sokak hepsini temizler. Oh ve Jenny, ceketim nerede?
Ceket, ha? İşte burada. Hayır prenses, hayır, ne olur yapma. Hayır, artık benim. Lütfen bırak, bu babamın ceketi. Ah, işte buradasın.
Hop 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 hop, lütfen dur. Bu da ne?
Ay.
Bu ne bu? Apşi.
Bu mu? Hiçbir şey.
Bu ne acele? Kontrol edelim.
Hayır.
Vay vay vay. Jenny!
Aa! Oh, hepsi rüyaymış. Aptalca aptalca bir rüya. Oh, seni bir saniyeliğine yalnız bırakmalıyım. Merak etme, hemen döneceğim. Şipşak geleceğim.
Ya benim küçük meleğim. İyi uykular güzelim. İyi geceler.
Selam baba.
Selam. Dur bir dakika, sen buradaysan o kimdi? Aman tanrım.
İyi iyi, sadece olamaz.
Biliyordum, yakaladım seni. Ha? Ah, demek senmişsin. Çok rahatladım.
Tanrı'ya şükür seni fark etmedi.
Şimdi nihayet rahatlayabilirim.
Tamam, benden bu kadar. Hayır, lütfen gitme.
Oh. Neydi bu?
Merhaba, sonunda tanıştığımıza sevindim.
Hayır. Hey, hayır hayır dur. Ay, ay, ay.
Babacığım.
Demek bu senin.
Lütfen baba.
Söz konusu bile olamaz. Üzgünüm canım ama gitmek zorundasın. Ya. Ah. Hayır.
<laughs>
Hey, lütfen ağlama. Şeker falan ister misin?
Beni rahat bırak. Hey çocuklar, size bir şey getirdim. Bu küçük güzelliği az önce dışarıda buldum.
Ne? Yine mi?
Hey prenses, geri döndün, döndüğüne çok sevindim.
İzin vermiyorum.
Ama baba.
Hayır olmaz.
Tatlım, fikrini değiştirmenin zamanı geldi.
Hayır, bizimle yaşayamaz işte. Köpeklerden nefret ederim. Heh, hayır, ay, ay, olamaz. Güzelim, tatlım benim.
Baba lütfen.
Yok, o artık benim.
Of.
Okula girmeyi başardık. İçeri gir.
Seni bir köpekle gördüm. Nerede o? Ha? Bu şey bende işe yaramaz.
Köpekleri seviyorsun. Köpeklere bayılıyorsun. <laughs> Ben ne yaptım?
Ha? Aa, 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 bilmiyorum.
Bu da ne? Ha, buraya köpek girmesi yasak. Tamam, hadi gidelim. Tamam, sakın ısırma.
Tamam çocuklar, bugün balıkları konuşacağız. Aa, hı? Aa. Köpek gibi kokuyor. Ah. Ha? Bu ne? Hı.
Aslında o benim dans yarışması kıyafetim.
Hı? Hı, saklama, aç şunu. İçinde ne olduğunu göster.
Sorun yok.
Hı.
Yardım etmenin tam vakti.
<laughs> Ha. Ha? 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 Hapşı! Aa, bu gerçekten senin mi?
Ben Juliet oynuyorum. Romeo.
Kes şunu, yerine geç. Aa. Bekle. Hmm.
Scanning.
Hmm. Ha? O neydi? Ha?
Aha, elbette buyurun. Kendiniz yapın.
Aa, şüphe verici. Hapşı. Aa.
İyi şanslar Daisy.
Buraya koyalım. Lala kitapları.
Gidelim Daisy.
Ha, burada ne varmış? Ha. Ha? Fena görünmüyor, geçebilirsin. <laughs>
Aferin kızım.
Benim dersimde olmaz. Hmm. Aa. Aa. <laughs> Evet. Aa. Ha? Aa, tamam. Çok tuhaf. Aa. Aa.
İyi de Daisy nereye gitti?
Kitaplarınızı getirdim. Neyse.
<laughs> Sınavlara hazırlanın.
<laughs> Hey Chris, cevaplara ihtiyacın var mı?
Gel. Evet, harika.
Oo. Aha. Aa. Ha? Oh, aha.
Öğretmenler.
<laughs> Niye çığlık atıyor ki? Aa, aa. Aa, köpeği fark edecek.
Bugün daha iyi bir planım var.
Aa.
Tek tek. Hadi. Aferin. <laughs>
Bakalım şimdi nasıl geçecek? <laughs>
Jason, kalemin var mı?
Ha?
Ha, köpek kokusu almıyorum. Aha, tamam, sayfa 46. Hı?
Köpekler için kraker. İnsanlar için.
Hı? Hı. Sadece ders aralarında yiyebilirsin. Hı.
Daisy gel buraya. Gel, gel. Hadi, hadi. Buraya otur.
<laughs> Tamam. Hı, orada neler oluyor?
Sadece karnım aç.
Ah, tamam. Biraz alabilirsin.
İnsanlar için en iyi krakerler.
Ah, <laughs> tamam.
Bitir şunu Daisy.
Aha, belki bugün o gün değildir.
Ah, ah.
Hey kuçu kuçu. <laughs> Sokak hayvanları.
Sokak hayvanları mı? Kaç!
Ah.
Kapalı mı?
Ha. Hah.
Bu işe yarayabilir. Şşş, Daisy sessiz ol.
Ah, ah.
Ha. Ha. O tuhaf ses de ne? Hı?
Biraz bozuk da.
Tamam.
Ha? Daisy, Daisy, hey Daisy, ne yapıyorsun? Hey, hey, nerede? Oh, olamaz. Daisy, bir dahaki sefer daha uslu ol.
Bugün çok güzel bir gün olacak. Bugün çok güzel. Ha? Bu da ne? Ah, istifa ediyorum.
Aferin Daisy.
Biri hile yapıyor.
Ha, içimde bir his var. Sanki bir şeyler yolunda değil. Ha, oh, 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 oh. Ha, vay canına, bakalım nereye gidecek? Oh, oh, oh.
Burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bağcıklarımı bağlıyordum. <laughs>
Ah, neyse.
Ah, B planı. Ah, şimdi seni yakalayacağım. Ah. Ah.
Evet, harika.
Aha, evet, aha.
Ha? Ah, ah, tüh. <laughs>
Sil.
Ha? Ne? Bay Peterson mı? Ah. Hı? Ah, ah. Ah, köpek değil. Ah. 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 Oh. Bu okulda çalışan biri var mı? Oh.
Olur tabii ki.
Şş, şş.
Aa, yakaladım seni.
Şş, lütfen sessiz ol.
Biliyordum. Bu köpeği hemen okuldan çıkar.
Ah.
Hadi gel Daisy.
Ah. Ah. Ah, bravo bana.
Çabuk çabuk, acele et, acele et.
Ah, ah. Ah. Oh. Ah. Ah, ah.
Acele et.
Oh, doğru disipline. Oh. Oh, demek köpek bu yüzden havlıyormuş. Chris.
Hadi eve gidelim.
Oh, Chris, üzgünüm, köpeğin hakkında yanılmışım. Ah, o bizim şerefimiz olacak.
Köpek polis.
Ah, ah. <laughs> Hapşu.
İki.
Hey,
Ha?
ben kazandım.
<laughs> Ha.
Aferin kızım. Hapşı.
Hı? Babam bizi görmemeli. Hazır mısın Sarah? Hı hı, hadi gidelim. Hı? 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 Hı?
Ha? Oh, hey! Gözlüklerim. Ha? Ben köpek sevmem ki. Ha, sadece oyuncakmış. Ha, oyuncak, <laughs> oyuncak. Ha.
Hı? Az daha yakalanıyordum. Hı? Hı? Oh. Aa, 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 nereye gitti bu? Hey! Nereye gittin? Ha? Ha? Hey, başardık. Hadi benim odama gidelim. Ha? <laughs>
Oh. Bu koku da ne böyle?
Aferin kızıma. Ha? Ha? Seni hemen saklamam gerek. Ha? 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 Aha, aha. Ha, aa, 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 aa. Aha, merhaba babacığım.
Ha? Ha? Aa.
Ne oldu baba?
Aa. Oh Lili, ayaklarını yıkamalısın.
Ha?
Öf.
Ne? Aa. Aa, bence bir gün daha gider. Aa. Aa, sanırım seni yıkasam iyi olacak. Ha? Bakalım nelerimiz varmış. Aa. <laughs> Sarah, hazır mısın? Ha? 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 Aa.
Lili.
Ha? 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 Baba, saçlarımı yıkıyorum. 5 dakikaya çıkarım, 5 dakika. Ha, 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 işte buldum.
Lili.
<laughs> Baba?
Ha? Ha?
Ha, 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 ne kadar ağır mısın sen? <laughs>
Ha? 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 İşte gerçek erkekler için bir şampuan.
Seninle tanıştığım için çok mutluyum. <laughs> Neler oluyor Sarah? Ha? Aa, anlaşıldı. Senin karnın acıkmış. Ha? Aa, kurye yarın saat 9'da gelecekmiş. Hmm. Aa, aa. Günaydın babacığım. Ha?
Ayakkabıların nereye gitti?
Aa, hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam, ver şunu bana. Hı?
Oh, teşekkürler. Lili, kravatımı gördün mü?
Teşekkürler. <laughs> İşte kravatın. Eşyalarını sürekli dağıtıyorsun. Aa.
Lily, ceketimi gördün mü?
Aa. Ha? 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 Aha, ah, ah, ah. Ah.
Ha? Ha?
Aa.
Ha? Ha?
Benim de saçlarım son zamanlarda stresten dökülmeye başladı.
Ha?
<laughs> Aa.
Ha? Ha?
Köpek maması servisi. <laughs>
Ama bizim köpeğimiz yok ki.
Hey!
Ha?
<laughs> Sadece oyuncak köpeğimiz var. <laughs> Hey!
Affedersiniz.
Tamam, güle güle.
Ha, köpek maması mı? Gerçekten mi? Bu sadece bir oyuncak.
Bekle! Umarım babam henüz gelmemiştir. Hey, buraya gel. <laughs> Aferin. <laughs> Aha. Bunu nereye saklasam acaba? Aa, aa. <laughs> Hop. Aha. <laughs> Harika. Ya. Hey. <laughs> Yürüyüşe çıkmak ister misin? Ha? Hadi gidelim.
Ah.
Aa,
Oh. Ha. Ha?
Aa, olamaz. Aa, Sanırım Sera için yeni bir ev bulmam gerekecek.
Ah. Ha. Bu ucuz mısır gevreğinin tadı biraz tuhaf ama bence güzel.